Aile işletmesinde iki temel güç olduğunu bileceğiz. Bir tanesi kalp, bir tanesi beyin. Kalp dediğimiz yer ne? Aslında işletmedeki yani aile unsuru. Aile, duygular. Yani bir tarafta duyguların, akrabalığın, iletişimin, yoğun insan ilişkilerinin olduğu aile var. Bir taraftan da cironun, karlılığın, işte süreçlerin, matematiğin, kuralların ya da sistemin egemen olduğu şirket var. Yani bir tarafta duygular, bir tarafta değerler. Dolayısıyla her birinin tarif edilmesi lazım. Değer paydaşlığı da demin dedim ya, değer paydaşlığı da tarif edilmeli. Şirketteki başarı unsurları, K P I'ler vesaire de tarif edilmeli. Dolayısıyla kuruluş yıllarında bu mantık ve duygu birlikteliğinin devam edebilmesi, o doyum süreçlerinde yeni yeni doyum süreçlerine dönük yolculuk yapabilmesi için beyin ve kalbin farklı farklı işlediğini kabul edeceğim. Yani işletme ve duyguları ya da aileyi yan yana getirdiğimde biri birinden daha mı önemli diye sorarsanız, ailenin sürdürülebilir olması, ilişkilerin zedelenmemesi için bu <laughs> para var ya her şeyi bozuyor. İşte o konularda, e, ailede bir nasıl diyeyim delik oluşmaması için bizim şirketin başarısını önceliklendirmemiz lazım. Aslında şirket nereye gidecek, buradan ne kadar para kazanacak, hepimiz nasıl bir varlığa sahip olacağız konularını netleştirir ve aslında şirket tarafındaki rol, sorumluluk ve sistem tarafına odaklanır, önceliklendirirsek zaten ilişki ve iletişim tarafındaki konular, hani herkesin nemalanması vesaire konuları da sağlanabildiği için biraz daha kolay olacak. Bir de duyguları yönetmekle işi yönetmek arasında çok fark var. Onun için işi yönetelim, duyguların da bunu takip etmesi için tabii ki göz ardı etmeyelim. Nasıl dikkate alacağımızı konuşalım. Yani karşımızdakinin duygularını görmezden gelmek, sorunları halının altına süpürmek bizi sonra çok zorlayacaksa biz bu dengeyi başarıyla götürelim.